Evet, minik Kürşat'ın dramı. seksen yedi grubu vardı ve artık görüşemiyor. Niye görüşemiyorsun?
Çünkü evlisin.
Çünkü evlisin. Anlıyor musun şapşik? Daha ne duymak istiyorsun? Evlisin, evlisin. Toka toka toka! Elimde bir liste var. Nişanda yapılması gereken ya da yapılan şeyler listesi. Kayınbaba gelini her gördüğünde gelinin eline para verir. Baba merhaba. <laughs> İçeri gidiyor tekrar. Beş dakika bekliyor. Ay baba merhaba. Gelinin kız kardeşine baldız yüzüğü, gelinin erkek kardeşine kardeş yolluğu. Buradan eve gider gitmez kıymetli eşime diyeceğim ki.
Yaparsın Aşkım yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.